Beyim, malı satanda ne kadar kâr koymak gerekir? Nasıl hesaplanır?
Evvela hangi mali, kimden, kaç akçeyi alman gerek onu bileceksin. Ticarette öyle hemen kar peşinde koşandan tacir olmaz.
Bağışla beyim. İlkin aklıma o geldi, ondan sual ettim.
Öyleyse ilk dersimiz şu. Her aklına geleni sual etmeyeceksin. Senden tacir olmaz. İyisi mi yol yakınken sen dön. Dön haydi dön sen dön.
Dilaver Bey dediydi ki senden...
Yahu ne bakarsın sen bey kısmının dediğine? Onlar herkese aynısını der.
Yolumdan dönmem. Ne gerekirse yaparız.
Allah'ım yarabbim.
Dergaha niye gideriz?
Ya sabır, ya sabır.
Pek sağlam oldu Pirdaş. Allah'ın izniyle zinhar hiçbir şey olmaz.
İyi görünür elhamdülillah. Diğer yerleri de bir an önce elden geçirmek icap eder.
Selamun aleyküm. Kolay gele erenler.
Ve aleykümselam. Hoş geldiniz. Buyurasız.
Kethuda Hazretlerinin selamını getirdim. Kethuda Hazretleri Bursa'mızdaki vakıf dahi dergahlara yardım için ayrılan akçelerden dergahınıza da bağış yapmak ister. Kethuda Hazretleri dergahın ve dahi müridanın ihtiyaçları görülsün ister. Bundan sonra da yardımlar devam edecek inşallah. Arzusu nacizane bir duadır.
Allah razı olsun Kethuda Hazretlerinden. Elbet dua ederiz. Allah hayrını kabul eylesin.
Bize müsaade. Kalın sağlıcakla.
Görür müsünüz Pirdaş? Biz de diğer tadilat için nereden akça buluruz diye dert ederdik. Bak Rabbül Alemin işine gönderiverdi hemen.
Doğru dersin. Ama evvel Müridan'a güzel bir ziyafet çekelim. Şimdi var git. İki koç getir.